Merhaba arkadaşlar. Bugün de ilk kez yoğurt yapımını deneyeceğim. Gördüğünüz gibi ben bu Ada markalı organik pastörize yağlı sütü tercih ettim. Cam şişede. Yoğurt olarak da Pınar'ın organik yoğurdunu tercih ettim. Burada açıklaması yazıyor. Şöyle göstereyim. Ben de bu bir litre sütü tencereye boşalttım öncelikle. Daha sonra orta dereceli bir ateşte iyice kabarmasını, fokurdamasını bekledim. Yukarı doğru kabarınca altını tamamen kıstım ve bir on dakika kadar da o şekilde pişti. Daha sonra kapattım altını. Şimdi kendine gelmesini bekliyorum. Evet, altını kapattığımız sütü öncelikle ben bu kaselere koyacağım. Çünkü bu kaselerde soğuması gerekiyor. Evet, şimdi bakıyoruz. Parmağımızı daldırdık. Evet, elimizi yakmayacak şekilde ama aynı zamanda sıcak da olacak. Şimdi şu şekilde yapacağız. Bir kaşık aldım. Bu kaşıktan her bir kavanozdan ikişer kaşık bu kaseye koyuyoruz. Evet, daha sonra şöyle aynı kaşıktan bu Pınar'ın organik yoğurdunu bunun içine koyuyoruz. Ve iyice harmanlıyoruz birbirine. Evet, şöyle göstereyim. İyice birbirine yedirdim. Şimdi aynı şekilde aldığım gibi geri boşaltıyorum. Şöyle göstereyim, daha düzgün olur sanırım. Evet. Şimdi kendi içinde de karıştırıyoruz, İyice dağılsın diye. İkinciye geçiyoruz. Ve son kavanoz.
Evet. Ağızlarını kapatmaya başlayalım iyice. Sıkı bir şekilde kapatıyoruz. Bunu da öyle. Evet, kapaklarını kapadığımız kavanozlarımızı, yani mayaladığımız yoğurdumuzun üstünü örtüyoruz. Bu şekilde. Ee, kimi bir gece beklet diyor, kimi de beş altı saatte gayet de güzel oluyor diyor. Şimdi ben öncelikle iyice ışık almamasını sağlayıp bu şekilde kapatacağım. Bakalım beş altı saat sonra bir denememizi yapacağız. Hep birlikte göreceğiz. Dün videoyu sonlandırırken altı saat sonra hep beraber göreceğiz demiştim ama ben altı saat sonra aldım. Onu buzdolabına kaldırdım ve bütün gece buzdolabında bekledi. Yani toplamda on iki saat buzdolabında beklemiş oldu. Ondan önce de bir altı saat kadar dışarıda beklettim kapalı vaziyette ve ben dayanamadım şu anda, sabah kalkar kalkmaz hemen açıp baktım ve denedim. Şimdi sizlere de göstereyim. Denedim tabii ki buralarını. Gayet başarılı oldu. Ya en azından organik oldu. Ya bebeğime gönül rahatlığıyla katkısız olarak kendi yaptığım, mayaladığım yoğurdu verebilirim artık. Siz de denemelisiniz bence. Hiç de zor değilmiş. Herkese tavsiye ederim. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.